Evet, çalar saatini kurardı böyle durumlarda. Anneme bundan söz etmeye cesaret edemiyordum ama o zaman annemi daha dikkatli inceledim. Aralarında hiçbir şey olmadığını ve onun her şeye sırt çevirerek bir yaşam sürdüğünü anladım. O zamanlar dediğim gibi bu benim onu bağışlamamı sağladı. Daha sonra onun bağışlanacak hiçbir şeyi olmadığını anladım. Çünkü evleninceye değin tüm yaşamı boyunca yoksul olmuştu ve yoksulluk ona boyun eğmeyi öğretmişti. Hemen evden ayrıldığımı söylememi bekliyorsunuz kuşkusuz. Hayır, aylarca orada kaldım. Neredeyse bir yıl kadar. Ama içim rahat değildi. Bir gün babam çalar saatini istedi. Çünkü sabah erken kalkması gerekti. O gece uyumadım. Ertesi gün eve döndüğünde ben ayrılmıştım. Hemen söyleyeyim, babam beni her yerde arattı. Onu görmeye gittim ve hiçbir açıklama yapmadan eğer beni geri dönmeye zorlarsa kendimi öldüreceğimi ona sakin sakin söyledim. Sonunda kabul etti. Çünkü yumuşak mizaçlıydı. Kendi hayatını yaşamak istemenin saçmalığı üzerine bir nutuk çekti. Benim davranışımı böyle açıklıyordu. Ben de buna karşı çıkmadım. Binlerce öğütte bulundu ve içtenlikle gözlerine dolan yaşları bastırdı. Sonradan, epey sonra düzenli olarak annemi görmeye gittim. O zaman onunla da karşılaştım. Sanırım bu ilişkiler ona yetiyordu. Kendi açımdan ona düşmanlık duymuyordum. Yalnızca yüreğimde bir parça üzüntü. Öldüğünde annemi yanıma aldım ve sırası gelince o da ölmeseydi hala yanımda olacaktı. Bu başlangıç üzerinde fazlasıyla durdum. Çünkü her şeyin başlangıcı bu oldu. Şimdi hızlanacağım. 18 yaşımda rahat bir yaşamdan çıkıp yoksulluğu tanıdım. Yaşamımı kazanmak için binlerce iş yaptım. Yararını da görmedim değil. Ama beni asıl ilgilendiren ölüm mahkumiyetiydi. Kızıl Baykuş'la hesabı kapatmak istiyordum. Sonuçta siyaset yaptım, öyle denir ya. Bir vebalı olmak istemiyordum. Hepsi bu. İçinde yaşadığım toplumun ölüme mahkumiyet üzerine kurulu olduğunu biliyordum. Ve onunla mücadele etmekle cinayetle de mücadele edeceğime inandım. Buna inandım. Başkaları da bunu bana söyledi. Ve son olarak büyük ölçüde bunun doğru olduğunu söylemeliyim. Böylece sevdiğim ve her zaman seveceğim kişilerin yanında yer aldım. Orada uzun süre kaldım ve Avrupa'da mücadelelerine katılmadığım ülke yoktur. Geçelim. Tabii ki bizlerin de fırsat bulunca mahkumiyetleri ağzımıza aldığımızı biliyordum. Ama bu birkaç ölünün kimsenin öldürmediği bir dünyaya ulaşmak için gerekli olduğu söyleniyordu bana. Bir bakıma bu doğruydu ve her şeyden öte belki de ben bu tür gerçeklerin içinde yer alacak durumda değildim. Kesin olan benim tereddüt ettiğimdi. Ama baykuşu düşünüyordum. Bir infaza tanık olduğum Macaristan'daydı, güne ve çocukken beni saran o baş dönmesinin benim kocaman adam gözlerimi kararttığı güne kadar böyle sürebilirdi bu. Bir insanın kurşuna dizildiğini hiç gördünüz mü?
Hayır tabii. Genellikle davetli olmak gerekir ve izleyiciler önceden seçilir. Sonuçta siz resimlerde ve kitaplarda kalmışsınız. Bir bant, bir direk ve uzakta birkaç asker. Hiç öyle değil. Tetikçi birliğinin tam tersine mahkumun 1,5 metre yakınında durduğunu bilir misiniz? Mahkumun 2 adım atsa göğsüyle silahları çarpabileceğini bilir misiniz? Bu kısacık mesafede tetiğe çekenlerin kalbe nişan aldığını ve hep birlikte orada bir yumruğun girebileceği büyüklükte bir delik açtıklarını bilir misiniz? Hayır, bunu bilmezsiniz. Çünkü bunlar konuşulmayan ayrıntılardır. İnsanların uykusu vebalıların yaşamından daha kutsaldır. İyi insanların uyumasına engel olmamak gerekir. Kötü bir tat bırakırdı böyle bir şey ve tadın yerinde olması için ısrara yer yoktur. Herkes bilir bunu. Ama ben o zamandan bu yana iyi uyuyamadım. Kötü tat ağzımda kaldı ve ısrar etmekten, yani bunu düşünmekten vazgeçmedim. O zaman anladım ki en azından ben vebayla mücadele ettiğimi sandığım o uzun yıllar boyunca bir vebalı olmaktan öteye gidememişim. O zaman anladım ki dolaylı yoldan binlerce insanın ölümüne göz yummuşum. Hatta o ölümü kaçınılmaz biçimde getiren eylem ve ilkeleri doğru bularak buna kendim yol açmışım. Başkaları bundan rahatsızlık duymuyor gibi ya da en azından asla bu konuyu kendiliğinden açmıyorlardı. Benim boğazım düğüm düğümdü. Ben onların arasındaydım ama yalnızdım. Kaygılarımı dile getirdiğim zamanlarda olan biteni düşünmem gerektiğini bana söylüyorlar ve bir türlü yutamadığım şeyi bana yutturmak için çoğu kez etkileyici nedenler önüme sürüyorlardı. Ama ben karşılık olarak o büyük vebalıların, kırmızı cübbelilerin de bu gibi durumlar için harika nedenleri olduğunu ve küçük vebalıların sözünü ettiği önemli nedenleri ve gereklilikleri kabul edersem, büyük vebalıların nedenlerini reddedemeyeceğimi söylüyordum. Bana diyorlardı ki, kırmızı cübbelilere hak vermenin en iyi yolu mahkumiyetleri onların tekeline bırakmaktır. Ama o zaman ben de diyordum ki, bir kez göz yumuldu mu vazgeçmek için bir neden kalmaz. Bana öyle geliyor ki tarih beni haklı çıkardı. Bugün kim daha fazla öldürürse o en büyük. Herkes öldürme çılgınlığına kapılmış ve ellerinden başka türlüsü gelmiyor. Ne olursa olsun benim derdim akıl yürütmek değildi. O kızıl baykuştu. O berbat hikayeydi. O pis vebalı ağızların zincirler içindeki bir adama öleceğini söylediği ve o geceler boyu gözleri açık ölüme gideceği günü neredeyse bir can çekişmesiyle beklerken ötekilerin onun ölmesi için her şeyi yola koyduğu o pis hikayeydi. Benim derdim o göğüste açılan delikti. O arada ben de en azından kendi adıma bu iğrenç kasaplık için tek bir neden bile ileri süremeyeceğimi kendi kendime söylüyordum. Evet, daha açık görmeyi beklerken bu inatçı körleşmeyi seçtim.
O zamandan beri değişmedim. Uzun süredir utanıyorum. Uzaktan bile olsa, iyi niyetle bile olsa ben de bir katil olmaktan ölesiye utanç duyuyorum. Zamanla başkalarından çok daha iyi olanların bile bugün öldürmekten ya da ölüme göz yummaktan kendilerini alamadıklarını görüyorum. Çünkü içinde yaşadıkları mantık böyle gerektiriyordu ve ölüme neden olmaksızın şu dünyada tek bir hareket bile yapamıyorduk. Evet, utanç duymaya devam ettim. Şunu öğrendim. Hepimizin vebanın içinde olduğunu öğrendim ve iç huzurumu yitirdim. Onları anlamaya ve kimsenin can düşmanı olmamaya çalışarak bugün hala onu arıyorum. Artık bir vebalı olmamak için ne yapmak gerektiğini ve huzuru ya da huzur yoksa eğer iyi bir ölümü umut etmemizi sağlayacak şeyin yalnızca bu olduğunu biliyorum. İşte insanları kurtarmasa da avutabilecek ya da en azından onlara en az zarar verecek, hatta bazen de iyilik yapabilecek şey bu. İşte bu nedenle uzaktan ya da yakından, haklı ya da haksız nedenlerle insanları öldüren ya da öldürmeyi haklı çıkaran ne varsa hepsini reddetmeye karar verdim. İşte yine bu nedenle bu salgının bana öğrettiği hiçbir şey yok. Onunla sizin yanınızda mücadele etmekten başka. Sağlam bilgilere dayanarak görüyorsunuz ya Ryu, yaşamla ilgili her şeyi biliyorum. Herkesin vebayı kendi içinde taşıdığını, çünkü kimsenin, hayır kimsenin bundan kurtuluşu olmadığını biliyorum. Bir dikkatsizlik sırasında başkasının yüzüne doğru soluk vererek ve ona hastalık bulaştırmamak için hep dikkatli olmak gerektiğini de biliyorum. Doğal olan mikroptur. Gerisi sağlık, dürüstlük, saflık. Bunlar iradenin hiç susmaması gereken bir iradenin bir sonucudur diyebiliriz. Dürüst insan, kimseye mikrop bulaştırmayan insan, en az dalgınlık yapandır. Ve hiç dalgınlık yapmamak için irade ve çelik gibi gergin olmak gerekir. Evet Ryu, bir vebalı olmak çok yorucudur. Vebalı olmamayı istemekse daha da yorucudur. İşte bu nedenle herkes yorgun gibi duruyor. Çünkü bugün herkes biraz vebalı. Ama işte bu nedenle artık vebalı olmak istemeyen bazı kişiler sonsuz bir yorgunlukla karşı karşıya ve bundan onları ancak ölüm kurtarabilir. Bu durum için hiçbir değerim olmadığını ve öldürmeyi reddettiğim andan başlayarak kendimi belirli bir sürgüne mahkum ettiğimi biliyorum. Tarihi başkaları yapacak. Başkalarını yargılayamayacağımı da biliyorum kesinlikle. Sağduyulu bir katil olmak için gereken bir özellik eksik bende. Bu da bir üstünlük değil. Ama şimdi gerçekte olduğum kişi olmaya razı geliyorum. Alçak gönüllülüğü öğrendim. Yeryüzünde felaketler ve kurbanlar olduğunu ve elden geldiğince felaketin yanında yer almamak gerektiğini söylüyorum yalnızca.
Belki size basit gelecektir bu ve ben basit olup olmadığını da bilmiyorum. Ama gerçek olduğunu biliyorum. Başımı döndürecek ve başkalarını cinayete razı edecek denli baş döndürmüş öyle çok kanıt duydum ki, insanların tüm mutsuzluğunun açık konuşmamalarından kaynaklandığını anladım. Ah ya, işte bu. Tartışma demiyor, mutsuzluğunun diyor. Yani daha kapsayıcı. Harika, harika bir tanım. O zaman doğru yolda olmak için açık konuşmak ve açık davranmayı seçtim. Sonuçta felaketlerin ve kurbanların olduğunu söylüyorum. Başka da bir şey demiyorum. Eğer bunu söylerken kendim bir felakete dönüşüyorsam en azından gönül rızamla değildir bu. Masum bir katil olmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz ya, büyük bir hırs değil bu. Tabii ki bir üçüncü kategorinin gerçek doktorların da olması gerekirdi. Ama bunun çok karşılaşılan bir şey olmadığı ve güç bir şey olduğu bir gerçek. İşte bu nedenle her fırsatta zararı azaltmak amacıyla kurbanların yanında yer almaya karar verdim. Kurbanların ortasında üçüncü kategoriye, yani huzura nasıl ulaşılır, en azından bunu araştırabiliyorum. Taru sözlerini bitirirken bacağını sallıyor ve ayağıyla hafifçe yere vuruyordu. Bir sessizlikten sonra doktor biraz doğruldu ve Taru'nun huzura ulaşmak için nasıl bir yol izlemesi gerektiği konusunda bir fikri olup olmadığını sordu. Evet, anlayışla. Uzaktan iki ambulans sireni çınladı. Az önce anlaşılmaz olan bağırmalar kent sınırlarında taşlı tepenin yakınlarında yoğunlaştı. Aynı anda patlamayı andıran bir ses duyuldu. Sonra sessizlik çöktü yine. Ryu fenerin iki kez yanıp sönmesini izledi. Rüzgar artar gibi oldu ve aynı anda denizden gelen bir esinti tuz kokusu getirdi. Şimdi yalı yere çarpan dalgaların sessiz soluk alıp verişleri belirgin bir biçimde duyuluyordu. Sonuçta beni ilgilendiren nasıl aziz olunduğu, dedi. Taru doğal bir tavırla, ama siz Tanrı'ya inanmıyorsunuz ki. Tabii tanrısız bir aziz olunabilir mi? Şimdi aklımdaki en somut soru bu. Birdenbire çığlıkların geldiği yönde büyük bir ışık parladı ve rüzgarın akışıyla anlaşılmaz bir uğultu ikisine doğru yükseldi. Hemen ardından uzakta ışık söndü ve terasların kıyısında bir kızıllık kaldı yalnızca. Rüzgarın bir ara kesilmesiyle belirgin biçimde insanların çığlıkları duyuldu. Sonra bir yaylım ateşi ve kalabalığın uğultusu. Taru ayağa kalkmıştı ve dinliyordu. Artık bir şey duyulmuyordu. Yine kapılarda çatışma oldu. Artık bitti, dedi Ryu. Taru bunun bir zaman bitmeyeceğini, her zaman kurbanların olacağını, çünkü düzenin böyle olduğunu mırıldandı. Belki de, diye karşılık verdi doktor. Ama biliyorsunuz, azizlerden çok yenilmişlere karşı bir dayanışma duygusu içindeyim. Sanırım yiğitlik ve azizliğe karşı eğilimim yok. Beni ilgilendiren bir insan olmak.
Evet, ikimiz de aynı şeyin peşindeyiz ama ben daha az hırslıyım. Ryu, Taru'nun şaka yaptığını sandı ve ona baktı. Ama gökyüzünden inen belli belirsiz ışıkta hüzünlü ve ciddi bir yüz gördü. Rüzgar yeniden esmeye başlıyordu ve Ryu bedeninin ılık olduğunu hissetti. Taru silkindi. Dostluk için ne yapabilirdik biliyor musunuz? Dedi. Neyi isterseniz, dedi Ryu. Denize girmek. Müstakbel bir aziz için bile onurlu bir zevk. Ryu gülümsüyordu. Geçiş belgelerimizle dalga kırana gidebiliriz. Sonuçta yalnızca vebanın içinde yaşamak çok saçma. Tabii ki insan kurbanlar için mücadele etmeli. Ama başka hiçbir şeyden hoşlanmaz hale gelmişse ne işe yarar mücadelesi? Evet, dedi Ryu. Haydi gidelim. Bir süre sonra araba limanın demir parmaklıkları yakınlarında duruyordu. Ay yükselmişti. Süt gibi gökyüzünden her yere solgun gölgeler saçılıyordu. Arkalarında kent uzayıp gidiyordu. Oradan gelen sıcak ve hastalıklı bir esinti ikisini denize doğru itiyordu. Belgelerini bir nöbetçiye gösterdiler. Adam onları uzun uzun inceledi. Geçtiler. Şarap ve balık kokuları arasında fıçıların yayıldığı dolgu sahayı geçerek dalga kırana yöneldiler. Oraya varmalarına az kala iyot ve yosun kokusu onlara denize yaklaştıklarını duyurdu. Sonra denizin sesini duydular. Deniz dalga kıranın büyük kayalarının eteklerinde fısıl fısıl oynaşıyordu. Onlar kayalara tırmanırken deniz kadife gibi yoğun, bir hayvan gibi esnek ve kaygandı. Açık denize bakan kayaların üzerine yerleştiler. Sular ağır ağır kabarıyor ve çekiliyordu. Denizin bu dingin soluklarında suların yüzeyinde yağ tabakaları bir beliriyor, bir kayboluyordu. Önlerinde gece sınırsızca uzanıyordu. Parmaklarının altında kayaların pütürlü yüzeyini hisseden Ryu'nun içini tuhaf bir mutluluk doldurmuştu. Taru'ya doğru dönerek arkadaşının da sakin ve ciddi yüzünde hiçbir şeyi, cinayeti bile unutmayan aynı mutluluğu gördü. Soyundular. İlk Ryu denize daldı. Önce soğuk gelen sular yüzeye çıkınca ona ılık gibi geldi. Birkaç kulaç attıktan sonra o gece denizin ılık olduğunu biliyordu artık. Aylar boyunca yeryüzünde biriken sıcağı çeken o sonbahar denizlerinin ılıklığındaydı bu gece. Durmadan yüzüyordu. Ayaklarını çırpmasıyla ardında köpükler bırakıyordu. Su kollarını sıyırıp bacaklarında dolanıyordu. Ağır bir su şapırtısıyla Taru'nun da denize daldığını anladı. Ryu sırt üstü döndü, yüzünü ay ve yıldızlarla dolu göğe vererek hareketsiz kaldı. Uzun uzun soludu. Sonra giderek daha belirgin biçimde suya inen vuruşların gürültüsü duyuldu. Gecenin sessizliğinde ve yalnızlığında tuhaf bir biçimde açık seçik duyuluyordu. Taru yaklaşıyordu. Az sonra soluk alıp verişleri duyuldu. Ryu geri döndü, arkadaşının yanına geldi ve onunla aynı ritimle yüzmeye başladı. Taru ondan daha kuvvetli bir biçimde ilerliyordu ve Ryu hızlanmak zorunda kaldı. Birkaç dakika boyunca aynı hızla ve aynı canlılıkla yalnız başlarına dünyadan uzak, sonunda kentten ve vebadan kurtulmuş yüzdüler.
İlk Rieux durdu ve ağır ağır geri döndüler. Yalnız soğuk bir akıntıya girdikleri sırada hızlandılar. Denizin bu şaşırtmacasıyla kamçılanmış gibi hiçbir şey söylemeden ikisi de hareketlerini hızlandırdı. Yeniden giyindikten sonra tek söz söylemeden yola çıktılar. Ama ikisinin de içinde aynı duygular vardı ve bu gecenin anısı ikisi için de hoştu. Uzaktan vebanın nöbetçisini gördüklerinde Rieux kendisi gibi Taru'nun da hastalığın onları bir süreliğine unuttuğunu, bunun da iyi bir şey olduğunu ve şimdi yeniden başlamak gerektiğini düşündüğünü biliyordu. Evet, her şeye yeniden başlamak gerekiyordu ve veba kimseyi uzun süreliğine unutmuyordu. Aralık ayı boyunca yurttaşlarımızın göğsünde alev alev yandı, yüksek fırınları aydınlattı. Kampları eli boş gölgelerle doldurdu. Sonuç olarak o sabırlı ve sarsıntılı yürüyüşünü kesmedi. Yetkililer bu ilerleyişin durması için soğuk günlere güvenmişti. Ama o mevsimin ilk sert günlerine karşın yoluna şaşmadan devam ediyordu. Daha beklemek gerekiyordu. Ama bekleye bekleye insan artık bekleyemez duruma gelir ve kentimiz geleceği olmadan yaşıyordu. Doktora gelince kendisine sunulan o ufacık huzur ve dostluk anı uzun sürmedi. Bir hastane daha açılmıştı ve Rieux hastalar dışında kimseyi görmüyordu. Öte yandan bu aşamada salgının giderek akciğer vebası biçimini aldığını gördü. Hastalar bir bakıma doktora yardımcı oluyordu. Başlangıçtaki derin üzüntüye ya da çılgınlıklara kapılmak yerine kendi yararına olan şeyler konusunda daha doğru düşünüyor gibi bir halleri vardı ve kendileri için en uygun olabilecek şeyleri kendiliğinden istiyorlardı. Durmadan su içmek istediklerini belirtiyor, hepsi ısınmak istiyorlardı. Doktorun yorgunluğunda bir azalma olmasa da bu gibi durumlarda kendini daha az yalnız hissediyordu. Aralık sonuna doğru hala kampta bulunan sorgu yargıcı Monsieur Oton'dan kendi karantina süresinin dolduğunu, yöneticilerin buraya giriş tarihini bulamadıklarını ve kendisini kesinlikle yanlışlıkla burada tutmaya devam ettiklerini belirten bir mektup aldı. Bir süre önce çıkmış olan karısı valiliğe gidip bu duruma karşı çıkmıştı. Ona orada iyi davranmamışlar ve hiçbir zaman yanlışlık olamayacağını söylemişlerdi. Rieux araya Rambert'i soktu ve Monsieur Oton kendisini görmeye geldi. Gerçekten de bir yanlışlık olmuştu ve Rieux buna biraz kızdı. Ama zayıflamış olan Monsieur Oton güçsüz elini ona doğru kaldırıp sözlerini tartarak herkesin yanlışlık yapabileceğini söylemişti. Doktor bir şeylerin değişmiş olduğunu düşündü yalnızca. "Neler yapacaksınız yargıç bey? Dosyalarınız sizi bekliyor," dedi Rieux. "Yo, hayır," dedi yargıç. "Tatile çıkmak istiyorum." "Doğru, dinlenmeniz gerek." "Ondan değil. Kampa geri dönmek istiyorum." Rieux şaşırdı. "Ama yeni çıktınız." "İyi anlatamadım. Bu kampta yönetime gönüllü olarak yardım edenlerin bulunduğunu söylediler bana." Yargıç yuvarlak gözlerini biraz ovuşturuyor, şakaklarındaki tutamı yatıştırmaya çalışıyordu.
Anlıyorsunuz, böylece bir uğraşım olur. Sonra bunu söylemek budalaca ama oğlumun ayrılığını daha az hissederim böylece. Rieux ona bakıyordu. Onun sert ve duygusuz gözlerine ansızın bir yumuşaklığın yerleşmesi olanaksızdı ama bakışlarındaki kesinlik gitmiş, gözlerin madensiz saflığı kaybolmuştu. "Tabii," dedi Rieux. "Bununla ilgilenirim. Madem böyle istiyorsunuz." Gerçekten de doktor bu işle ilgilendi ve vebalı kent Noel'e kadar her zamanki yaşamını sürdürdü. Rambert iki nöbetçi çocuk aracılığıyla karısıyla gizli bir haberleşme yöntemi geliştirdiğini doktora açıkladı. Arada sırada ondan bir mektup alıyordu. Bundan yararlanması için Rieu'ya öneride bulundu. O da kabul etti. Uzun aylar sonra ilk kez olarak ve binbir zorlukla bir mektup yazdı. Yitirmiş olduğu bir dil vardı. Mektup yollandı. Yanıt gelmekte gecikiyordu. Öte yandan Cottard varlık içindeydi ve küçük spekülasyonları onu zengin ediyordu. Grand'a gelince kutlama günleri ona pek iyi gelmeyecekti. O yılın Noel kutlaması İncil'de belirtilenden çok cehennem kutlaması oldu. Boş ve ışıksız dükkanlar, vitrinlerdeki yalancı çikolatalar ya da içi boş kutular, asık yüzlerle dolu tramvaylar, hiçbir şey eski Noel'leri anımsatmıyordu. Bir zamanlar yoksul zengin herkesin bir araya geldiği bu bayramda tek başına yapılan ve utanç verici bazı keyifler dışında hiçbir şeye yer yoktu. Bir dükkanın pislik içindeki deposunda inanılmaz paralar karşılığı ayrıcalıklı kişilere sağlanıyordu bunlar. Kiliseler yardımdan çok yakarışlarla dolmuştu. Cansız ve buz kesen kentte kendilerini tehdit eden şeyin henüz farkına varmamış birkaç çocuk koşturuyordu. İnsanlığın acısı kadar yaşlı ama taze bir umut kadar genç bir tanrıdan armağanlarla yüklü o eski günlerin tanrısından onlara söz edecek cesareti kimse bulamıyordu. Kimsenin yüreğinde çok eski ve neşesiz bir umuttan başka bir şeye yer yoktu. İnsanların ölümü seçmesine engel olan ve yaşamak için duydukları basit bir saplantıdan başka bir şey olmayan şu umut vardı yalnızca yüreklerde. Önceki gün Grand randevusuna gelmemişti. Rieux sabah ona uğramış ama bulamamıştı. Herkese haber bırakmıştı. Saat 11'e doğru Rambert Grand'ı uzaktan keyifsiz bir yüzle sokak sokak gezerken gördüğünü doktora haber vermek üzere hastaneye geldi. Sonra onu kaybetmişti. Doktorla Taru onu aramaya çıktılar. Öğleyin 12'de buz gibi bir saatte Rieux arabasından çıkmış uzaktan Grand'a bakıyordu. Grand ahşaptan kabaca yontulmuş oyuncaklarla dolu bir vitrine neredeyse yapışmıştı. Yaşlı memurun yüzünden durmadan yaşlar akıyordu ve bu gözyaşları Rieu'yu alt üst etti. Çünkü bunları anlıyor ve kendi boğazında düğüm düğüm hissediyordu. O da bir Noel vitrini karşısında bu talihsiz adamın nişanını memnun olduğunu söylemek için başını ona doğru eğmiş Jane'i anımsıyordu. Çok uzaklarda kalmış yılların içinden, bu çılgınlığın içinden Jane'in pürüzsüz sesi Grand'a ulaşıyordu. Orası kesindi.
Ağlayan yaşlı adamın şu dakika ne hissettiğini Rieux biliyordu ve Grant gibi kendisi de sevgisiz bir dünyanın ölü bir dünya olduğunu ve bir an gelip insanın hapishanelerden, çalışmadan ve cesaretten usanıp bir varlığın yüzünü ve şefkatle aydınlanmış bir yürek dilediğini biliyordu. Ama Grant camda onu gördü, ağlamasını kesmeden geriye döndü ve onun gelişini görmek için sırtını vitrine dayadı. "Ah doktor, ah" diyordu. Rieux söyleyecek söz bulamıyor, onu başıyla onaylıyordu. Onun bu üzüntüsü aynı zamanda kendi üzüntüsüydü ve o anda yüreğini burkan, insanların paylaştığı acı karşısında insanın kapıldığı o sonsuz öfkeydi. "Evet Grant," dedi. Ona mektup yazacak zamanım olmasını isterdim, bilsin diye ve pişmanlığa kapılmadan mutlu olabilsin diye. Bir tür zorlanmayla Rieux, Grant'ı götürmeye çalıştı. Öteki ise kırık dökük tümceler gevelemeyi sürdürüyor, neredeyse kendini bırakmış sürüklenerek yürüyordu. Uzun zamandır sürüyor bu. İnsan kendini bırakmak istiyor, zorunlu bu. Ah doktor, böyle huzurlu gibi duruyorum ama yalnızca normal olmak için hep çok büyük çaba sarf etmek zorunda kaldım. Oysa şimdi çok fazla bu. Tepeden tırnağa titreyerek durdu. Gözleri deli gibiydi. Rieux elini tuttu, alev alev yanıyordu. Dönmemiz gerek. Ama Grant ondan uzaklaştı ve birkaç adım koştu. Sonra durdu, kollarını açtı ve bir ileri bir geri sallamaya başladı. Kendi çevresinde döndü ve buz gibi kaldırımın üzerine düştü. Yüzü durmadan akan gözyaşlarıyla kirlenmişti. Yoldan geçenler yerlerinde çakılmış gibi durup yaklaşmaya cesaret edemeden uzaktan baktılar. Rieu'nun yaşlı adamı kollarına alması gerekti. Şimdi Grant yatağında boğulur gibi nefes alıyordu. Ciğerler hastalık kapmıştı. Rieux düşünüyordu. Memurun ailesi yoktu. Onu götürmeye ne gerek vardı? Ona tek başına Taru'yla bakacaktı. Yeşile dönmüş rengi ve feri sönmüş gözleriyle Grant yastığına gömülmüştü. Bir kasanın artık tahtalarıyla şöminede ateş yakan Taru'ya gözlerini dikmiş bakıyordu. "Kötüyüm," diyordu. Alev alev ciğerlerinin derininden tuhaf bir hışırtı yükseliyor, söylediği her şeye eşlik ediyordu. Rieux ona susmasını ve yine geleceğini söyledi. Hastanın yüzünde tuhaf bir gülümseme belirdi ve gülümsemeyle birlikte yüzünü bir yumuşaklık kapladı. Bir çabayla göz kırptı. Bunu anlatırsam doktor, şapka çıkarılır. Ama hemen ardından derin bir üzüntüye boğuldu. Birkaç saat sonra Rieux ve Taru hastayı yatağında doğrulmuş bir halde buldular. Onu için için kavuran hastalığın ilerlediğini yüzünden okuyan Rieux korkuya kapıldı. Ama Grant daha aklı başında gibi duruyordu ve hemen tuhaf bir biçimde derinden gelen bir sesle çekmecesine koyduğu el yazmasını getirmelerini rica etti. Taru kağıtları ona verdi. Grant onlara bakmadan sıkıca sarıldı. Sonra doktora geri verdi.
50 sayfalık kısa bir el yazmasıydı. Doktor sayfaları karıştırdı ve tüm bu sayfalarda tek bir tümcenin sonsuz sayıda yeniden yazılmış, değiştirilmiş, zenginleştirilmiş ya da kısaltılmış o hep aynı tümceden başka bir şeyin yazılı olmadığını gördü. Mayıs ayı Amazon ve Bolon ormanının yolları durmadan karşı karşıya ve türlü türlü bir araya geliyordu. Çalışmada bazen son derece uzun açıklamalar ve değişkenler de yer alıyordu. Ama sonuncu sayfanın sonunda özenli bir el şöyle yazmıştı. Sevgili Jane'im, bugün Noel. Ve mürekkebi daha kurumamıştı. Yukarıda özenli bir el yazısıyla tümcenin son biçimi yer alıyordu. Okuyun, diyordu Grant. Rieux de okudu. Güzel bir Mayıs sabahı, incecik bir Amazon, görkemli bir al kısrağın üzerine binmiş, çiçeklerin arasından Bolon ormanının yollarından geçiyordu. Böyle mi? Dedi yaşlı adam ateşli bir sesle. Rieux ona bakmadı. Öteki heyecanla, ah dedi. Biliyorum, güzel, güzel, uygun sözcük bu değil. Rieux battaniyenin üzerindeki eli tuttu. Bırakın doktor, zamanım kalmadı. Göğsü güçlükle inip kalkıyordu ve birden bağırdı. Yakın onu. Doktor duraksadı ama Grant öyle korkunç bir tonla ve sesinde öyle büyük bir acıyla yineledi ki Rieux neredeyse sönmüş olan ateşe kağıtları atıverdi. O da bir anda aydınlandı ve kısacık bir sıcaklıkla yeniden ısındı. Doktor hastanın yanına döndüğünde sırtını dönmüştü ve yüzü neredeyse duvara değiyordu. Taru sanki bu sahneyi izlemiyormuş gibi pencereden bakıyordu. Serum iğnesini yaptıktan sonra Rieux arkadaşına Grant'ın geceyi çıkaramayacağını söyledi. Taru da kalmayı önerdi. Doktor kabul etti. Grant'ın öleceği düşüncesi tüm gece aklından çıkmadı. Ama ertesi gün Rieux Grant'ı yatağında oturmuş Taru ile konuşurken buldu. Ateş kaybolmuştu. Genel bir yorgunluktan başka bir iz kalmamıştı. Ah doktor, diyordu memur. Yanılmışım. Ama yeniden başlayacağım. Her şey aklımda. Göreceksiniz. Bekleyelim, dedi Rieux Taru'ya. Ama öğle zamanı da bir değişiklik olmadı. Akşam Grant'a kurtulmuş gözüyle bakılabilirdi. Rieux bu dirilişe hiçbir anlam veremiyordu. Oysa hemen hemen yine o dönemde Rieu'ya bir hasta getirildi. Doktor durumun ümitsiz olduğuna ve tecrit edilmesi gerektiğine karar verdi. Genç kız sayıklamalar içindeydi ve akciğer vebasına ilişkin tüm belirtileri gösteriyordu. Ancak ertesi gün ateş düşmüştü. Doktor Grant'ın durumunda olduğu gibi bunu basit bir sabah iyileşmesi olarak gördü. Deneyimlerine dayanarak sabah saatlerindeki düzelmeleri kötüye işaret olarak görmeye alışmıştı. Oysa öğle saatinde ateş yükselmedi. Akşam yalnızca biraz oynadı ve ertesi sabah ateş bitmişti. Zayıf olmasına karşın genç kız yatağında rahat rahat soluk alıp veriyordu. Rieux, Taru'ya kızın tüm kurallara karşı kurtulduğunu söyledi. Ancak hafta içi Rieu'nun servisinde benzer vakalar ortaya çıktı. Aynı haftanın sonunda yaşlı astım hastası doktorla Taru'yu çok büyük bir heyecan içinde karşıladı. Tamam, diyordu. Yeniden ortaya çıkıyorlar.
Kimler? Fareler tabii ki. Nisan ayından beri hiçbir fare ölüsü bulunmamıştı. Yeniden mi başlıyor, dedi Taro Riou'ya. Yaşlı adam ellerini ovuşturuyordu. Nasıl koşuştuklarını görmek gerek. Bir zevk bu. Sokak kapısından evine iki farenin girdiğini görmüştü. Komşular kendi evlerinde de hayvanların yeniden ortaya çıktıklarını ona bildirmişti. Bazı doğramaların içinde aylardır unutulmuş olan hummalı çalışma yeniden duyulur olmuştu. Rieux her hafta başı yayınlanan genel istatistikleri bekledi. Sayılar hastalıkla bir gerilemeye gösteriyordu. Hastalığın bu beklenmedik gerilemesi umutların dışında bir şey olsa da kentliler sevinmek için acele etmediler. Geçen aylar bir yandan içlerindeki kurtulma isteğini çoğaltmış, bir yandan da onlara sakınımlı olmayı öğretmiş, onları salgının yakın bir gelecekte son bulması düşüncesine fazla kapılmamaya alıştırmıştı. Öte yandan bu yeni olay herkesin dilindeydi ve yüreklerin ta derininde gizli büyük bir heyecan dalgalanıyordu. Geri kalan ne varsa ikinci plana atılıyordu. Vebanın yeni kurbanları bu kuralları altüst eden olay karşısında pek önemsenmez olmuştu. İstatistikler düşüşe geçmişti. Açıkça umut edilmese de sağlık döneminin yine de gizliden gizliye beklediğinin göstergelerinden biri de kentlilerin o andan başlayarak umursamaz bir havayla da olsa vebadan sonra yaşamın yeni bir düzene nasıl gireceği konusunda istekli konuşmalar yapmalarıydı.